on dördüncüsünü düzenlediğimiz e, All-Star etkinliğini e, bu seneki anlam ve önemi biraz daha geçmişlere nazaran biraz daha farklı. E, ama kurguladığımız e, All-Star'da hiçbir değişiklik yok. Hep e, geçmişteki yaptığımız gibi e, basketbol severlerimizin e, güzel vakit geçireceği, e, spor camiamızla birlikte, iş adamlarımızla, değerli iş adamlarımızla birlikte, sanatçılarımızla, dostlarımızla birlikte gerçekten güzel bir e, gün geçirtmeye çalışıyoruz. Bu seneki e, gelirin de tamamen şehit ailelerine ve gazilerimize yönelik e, de çevirdik. E, şu ana kadar da gayet e, iyi gidiyor. Dediğim gibi e, bu seneki şeyi biraz daha yardım amaçlı oldu. Malum Türkiye'nin e, bu olaylarından biz de basketbol ailesi olarak bu süreçte e, omuz omuza e, durmayı, sporun birleştirici yanını göstermeye çalıştık. E, bu süreçte de bizi gerçekten e, <clears throat> destekleyecek olan insanlara şimdiden teşekkür ediyoruz. Gerek oraya gelecek sporcumuzdan, antrenörlerimize, iş dünyadaki değerli büyüklerimize, sanat camiamızdaki gerekse tribünleri dolduracak tüm halkımıza şimdiden teşekkür ediyoruz. İnşallah güzel bir pazar günü geçirirler. Ya sonuçta bir biz bir slogan başlatmıştık. Bundan iki hafta önce mi, üç hafta önce mi ne? Omuz omuza. E, Polisimizin, askerimizin e, yanınızdayız diye. Omuz omuzayız, beraberiz diye. E, O sloganı da e, şeye entegre etmek istedik. All-Star'a. E, sporun tekrar dediğim gibi birleştirici bir faktör olduğunu hepimiz biliyoruz. Burada e, tüm dünyaya omuz omuza durduğumuzu e, herkese göstermek istiyoruz. E, dediğim gibi bizim halkımız için de gerçekten güzel bir gün olacak. Hem aileleriyle, çocuklarıyla geldiği zaman güzel bir vakit geçirecekler. E, maça geldikleri için de doğal olarak da bir hayır da işlemiş olacaklar. Şimdiden bu e, projeye destek veren herkese teşekkür ediyorum. Bu bir öncelik olacaktır. E, All-Star'daki e, başlangıcımız. E, bizim amacımız e, yardım et, basketbol federasyonu olarak dokunabileceğimiz her kalbe dokunabilmek, yardım edebileceğimiz herkese yardım etmeye çalışacağız. Gücümüz yettiğince bunu yapmaya çalışacağız. E, mutlaka ki sezon içerisinde bunun e, farklı farklı versiyondaki bölümleriyle de sizleri e, bilgilendireceğiz. E, dediğim gibi e, sonunda e, yardım olan her şeye biz her zaman e, Orada olduğumuzu, e, bir şekilde bir parçası olmak istediğimizi herkese söylüyoruz. İnşallah bu All-Star'da bunun için iyi bir başlangıç olur. Benim buradan söyleyeceğim, ekleyeceğim e, tüm basketbol severleri, tüm Türk halkını on beş Ocak Pazar günü e, All-Star etkinliğine bekliyorum. E, Burada basketbol ailesi olarak e, bizimle omuz omuza e, bir amaç için e, duracaklarına inanıyorum. Şimdiden desteğini veren, gerek oraya gerek, gerek televizyonda bizi yalnız bırakmayan herkese teşekkürler.